Hepinize yepyeni bir döner efsanesi videosundan merhaba arkadaşlar. Bugün part dördü çekiyoruz.
Hoş geldiniz.
Umarım videomuzu beğenirsiniz. O zaman dönerleri satmaya hazırsak video başlıyoruz.
Lezzet burada hazır ol der. Tavuk dana fark etmez yer.
Evet, güne başlıyoruz.
Bir zafer seni mutlu eder.
otuz ikinci gündeyiz bugün. Şimdiden bol bereketli satışlarımız olsun inşallah diyelim. Dönerimizi de kesiyoruz. Hemen. Yallah habibi. Yallah habibi geldi.
Güzel oyun
Habibi bekle iki dakika.
başka yolun. Döner efsanesi hep bu dünyada zafer
Bizi hipnoz etmişler. Evet, müşterilerimiz geldi yavaş yavaş. Hemen hazırlıyoruz. Tamamdır. At fırına gitsin.
Tadını çıkar.
Hemen hazırlayalım. At fırına gitsin.
Bu oyunda
Bu da var ya şeye benziyor. Sineğe benziyor.
efsanesi mutlu kal.
Keloğlan'daki. Bu da hazır. üç tane hazırladık. bir, iki, üç. Adam başı. Hadi bugün bin lira yapmamız lazım. bin lira yaparız gibi. Bekle abicim, bekle abicim. Allah hazırlıyoruz. Kaç tane elimiz var ya? Sen de piş. Al. Kızma al. Sana pişmiş verdim Allah. Bu ne istiyor? Amca al. Amcacım al. Sana da şöyle pişmiş vereyim bir tane. Abiciğim hoş geldin. Vay pis hırsız. Pis hırsız geldi. Abla sen de hoş geldin. Pis hırsız geldi. Hırsıza bak lan, paralarımızı çalacak. Elinden gelse çalacak ha. Ama ben izin verir miyim? Vermem. Şunları hemen yenileyelim be. Şu köftelerimizi falan. Tamam, hepsini yeniledik. Şimdi şunu at. Bekle bekle vereceğiz bekle. Sen git. Sen şunları al. Bekle abla, çıktı ablacığım, al buyur, al pişmiş sana vereyim işte ya. Moralin bozulmasın ya. Niye hemen moralini bozuyorsun abla? Hemen keseyim. Keloğlan'ın küçüklüğü, hoş geldin. Evet. Bu da iki tane dürüm istiyor. Tamam bekle, sana vereceğim ucuzlarından. Vay vay vay, abimize bak, zenginmiş. Abi hangi işe çalışıyorsun? Bana söyle, ben de çalışacağım. Evet. Şunu şu kardeşimize verelim. Şunu verelim. Vay abim hoş geldin. Çocuğu bekletmeyelim fazla ya. Kızacak şimdi o da. Vay bizim beleşçi geldi. Beleşçi hoş geldin. Beleşçiciğim sana yok. Üzgünüz. Dükkanda mal yok mal. Dükkanda bedava mı geliyor lan mallar?
Ee, hoş geldin abi. İki tane istiyorsun. Tamam hemen. Bu da kime benziyor lan bu? Uzuna benziyor. Evet hazırlıyoruz abicim. Bekleyin ya. Allah malzeme kalmadı abi size vermekten. Fırını, tamam fırında hazır okey. Şunu da at. bir, iki, üç. Şimdi sana bir tane vereceğim. Sana bir tane. Lan neyse bir tane vereyim. İçecek vermeyeyim. Boğazında kalsın. Boşverin. Şu Arap Dubai, Dubai'sinden alırız. Dubai gel bakayım buraya. İki tane istedin. Gel bakalım. Ben sana hemen iki tane hazırlayayım. Vay! Turunçgillerden. Şaka şaka. Kırmızıgillerden. Buyur ablacığım. Devamlı müşterimiz bizi çok seviyor. Ne oldu lan, çalamadın mı? Bıyıklı abim hoş geldin. Ne istiyor bu? Al abi seni göndereyim. Hiç bekletmeyeyim hiç. Sen git. yedi saniye kaldı hemen. Hemen herkesi doyurmamız lazım. Herkesi doyurmamız lazım. Çık çık. Yapma be. Evet arkadaşlar otuzuncu gündeyiz. Ee, şimdi tekrardan dükkanı açtık. Dükkanı kapatmıştık biliyorsunuz. bin seksen bir lirayla kar ettik aslında. Şimdi bakalım bugün ne kadar kar edeceğiz ama bin beş yüz gibi yaparız geliyor bana. İnşallah da yaparız. Çünkü dükkan şu an çok sıkışık durumda yani. Para olarak hiçbir şey kazanamadık gibi. Bakacağız, kazanacağız. Yani bin lira hiçbir şey bir günde. Öyle söyleyeyim, bir günde bin lira bile kazanamıyoruz da daha doğrusu. O yüzden biraz daha hızlanmamız lazım bu konularda. Parayı çoğaltmamız, iki bin lira yapmamız lazım mesela. Yani artık bir şey de alamıyorum arkadaşlar. Ben de dükkana bir şey almak istiyorum malzeme ama alamıyoruz. Her şey çok pahalı yani dükkanda. Şunları yerleştirdik. Buyur abicim. Sana şöyle vereyim. Bunlar iyi para verecek yani. Of, iyi para verdi. Şunu da atayım. Ekmek balığın ağzında. Şaka şaka. Ekmek aslanın ağzında. O pişti. Üçüncü bekliyoruz. Üçüncü de pişti. Şimdi size pişmiş vereyim. Sana yok amcacığım. Bak, bak Keloğlan'a vereceğim. Keloğlan istiyor. Ne istiyor? Al sen. Tamam, pişmiş de hazırda bir tane var. Şu an yeterli bence.
Bu ne istiyor? Buyur abicim. İçli köftelerimiz. Usta, usta iç, içli köfteleri tazele usta. O da tamam. Kim istiyor? Buyur ablacığım sen. İçli köfteni al abi sen. Buyur abicim senin de hazır. Patatesimiz yok. Patates koyalım. Hırsız paramı alamadı. Hırsız da çok paramı çalıyor ya. Abla hoş geldin. Ne istiyor bu? Bir tane istiyormuş bir de. Vallahi benim bile canım çekiyor şu dönerden ya. Güzel yapıyorum ama ha. Giden beleşçi ya. Beleşçi iyi alışmış ha bu. Vermeyince de bir de kötü gözle bakıyor bana. Hayır oğlum benim ses ediyorsun. Abla al içli köfteni. Turunç değil. Hoş geldin al. Al abicim sen de. Hırsız hadi bir git ya. Avucunu yalarsın. Hoş geldin. Abi üstünde ne var senin ya öyle? Vay sinek gelmiş. Sinekçim hoş geldin. Al abi şunları. Al. Al abim. Ay zengin geldi. Zengin bugün bir tane istiyor. Zengin. Al bakalım. elli yedi saniye kaldı arkadaşlar. Acil işi hızlandırmamız gerekiyor. Hemen. Güzel. bin beş yüz liraya tamamlayacağız gibi duruyor ama bakacağız. Bunu gönderelim. Hazırlıyorum. Of, bu da zenginmiş ha. Zengin müşteri daha çok seviyorum ya. Vay bu abi de kesin zengin. Abi hoş geldin. Sana da hemen bir tane veriyorum. Al abicim. Pişmemiş ye. Adam fakir çıktı lan. Önceki el zengindi ama ya. Vay geldi bizimki. Güzel. Sana hiçbir şey yok. on altı saniye kaldı. Döner keselim. Buyur abi buyur al. Sinirlenme ya. Niye sinirleniyorsun al. Al gönderdik işte al. Vay kırmızı gillerden. Ablacım hoş geldin al. Abla sana hiç. Ver para ne ne? Yaptın mı? Şu etini kesiyor. Tabii ki kesilir. Hemen. Açarım ben bekle.
Tamam sus sus. Evet arkadaşlar, tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Dükkanı yine açtık. bin üç yüz seksen bir lirayla devam ediyoruz. bin beş yüz bin altı yüz lira yaparsak çok güzel olacak. Karlı olacağız, en azından zarar etmeyeceğiz. Çok hızlı olmamız lazım. Çok hızlı bir şekilde doldurmamız lazım. Abi hep ben tek başıma çalışıyorum. Bu ustanın hiçbir işe yaradığı yok ya. Bari şu otomatik döner kesme makinesi olsa da alacağım ama ya bir tane. Şart oldu yani. Evet arkadaşlar, hepiniz yeni bir video. Evet arkadaşlar, hepiniz yeni bir dükkana hoş geldiniz. Evet, yeni dükkanı açtık şu an. Yeni dükkanda bakalım bin beş yüz lira yapmamız lazım. Nasıl yapacağız bilmiyorum ama tek başıma çalışıyorum. Şu dönerleri hemen hazırlamamız lazım. Allah büyüktür diyoruz. Ha, tek başıma çalışıyorum ya. Yemin ederim var ya. Şaka gibi ya. Yok mu abi bir yardımcı ya? Yardımcı istiyorum ben. Sus abla git ya. Zaten moralim bozuk. Tek başıma çalışıyorum. Bırakın parayı. Hırsızı başka bir dert. Zaten ne kazanıyorum ki, hırsıza veriyorum bir de ya. Al ablacığım al, bekleme al. Beyaz saçlı abi hoş geldin. Abim de biliyor ha keyfini. Buyur abi. Al git abicim al git. Evet, şunları yapalım hemen. Hemen döneri kes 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 kes. Ablacığım hoş geldin. Döneri kes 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 kes. Bak çöp oldu. Bak sizin yüzünüzden kaçırdım ya. O kadar çok geliyorlar ki abi bir anda. Hepsi ben hangi birine yetişeceğim ya? Tek başımayım tek. Tek başımayım ya. Tek başıma abi dükkan işletiyorum. Kolay mı ya? Of abi sen zengin miydin ya? Bunu baştan söyleseydin ben sana hemen verirdim. Al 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 hemen al. Sen de buna kadar verecek acaba merak ediyorum. Al git. Al git. Şunu da al git. Tamam kanka sana bu kadar yeter al ya. Daha ne abi ne dolduracağım? Allah siz de var ya iyisin. Ya ne yapıyorsun, ben video çekiyorum git ya. Sus sus. Ya bu hırsız da var devamlı gelip gelip duruyor, canım sıkıyor ya. Allah sanki benim para varmış gibi. Lan bin beş yüz lira yapamadık yapamadık bin beş yüz lira yapamadık ya. Bakar mısın ya? bin beş yüz lira yapamadık bir de hırsıza veriyoruz paraya. Şaka gibi yani. Al abi al, bekleme al. Bekleme yapma.
Al kardeşim sen de. Al kardeşim sen de. Hop. Al abicim beklesin. Biraz bekleyeceğiz. Abicim biraz bekleyeceğiz. Şunları hemen bir yenileyelim. elli altı saniye kaldı. Çok az kaldı. Hemen her şeyi bir yenilememiz lazım. Hemen vermemiz lazım. Buyur abi. Buyur abi. Al sen de al şunu ya. Üf, şu var ya hep elime takılıyor ha. Süperiz be. bin beş yüz liraya geçtik. Bekle abla bekle bekle. Patatesi istiyorsan bekleyeceksin ablacığım. Al abi sen de. Şunu da at. Lan oğlum bırak lan paralarımı. Terbiyesiz paralarımın peşinde ya. Al ablacığım sen de. Al abla. Abla veriyorum hemen. Al abla sen de bunu. Al ablam şunu da al. Evet, ooo ablaya bak. Bayağı zenginmiş ha. Abla sen de var ya parayla oynuyorsun bize haber vermiyorsun. Şunları da hazırla. Hop. Şunu da al. Şunu da al. Bak yine şu geldi ya. beş yüz yetmiş dokuz lirayla kapattık günü. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ee, be- umarım videomuzu beğenmişsinizdir. beşinci part için.